Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün göz nazar değmesi hakkında konuşacağız inşallah. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası anlatılırken Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın oğullarını Mısır'a gönderdiği vakit onların şehre girmeleri hakkında onlara şöyle tavsiyede bulunmuştur. Yakup dedi ki, oğullarım, şehre hepiniz bir kapıdan girmeyin. Ayrı ayrı kapılardan girin ki size nazar değmesinler. Yine de Allah'ın takdir ettiği bir şeyi ben sizden gideremem. Hüküm ancak Allah'ındır. Ben ona güvenip dayandım. Tevekkül edenler de yalnız ona güvenip dayanmalıdırlar. Hafız İbni Kesir bu ayeti tefsir ederken selef imamlarından nakliyetine göre Hazreti Yakup Aleyhisselam küçük oğlu Bünyamin'i hazırlayıp ağabeyleri ile beraber Mısır'a göndereceği zaman Mısır'da şehre girerken hepsinin bir tek kapıdan değil, mühtelif kapılardan, yani başka başka kapılardan şehre girmelerini onlara emretti. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın böyle davranmasının sebebi ise şuydu. Çünkü Hazreti Yakup Aleyhisselam insanların çocuklarına nazar etmelerinden korkuyordu. Zira onlar çok güzel fiziki yapıya sahiplerdi. Yüce Allah kulu ve Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hitaben şöyle buyurmaktadır. Doğrusu inkar edenler Kur'an'ı duydukları vakit sana olan düşmanlıklarından dolayı neredeyse gözleri ile seni yere sereceklerdi. Hala da senin için mutlaka o delidir diyorlar. Halbuki Kur'an bütün alemler için bir öğütten başka bir şey değildir. Bir kısım müfessirlerin beyanına göre müşrikler Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e olan kini ve hasetlerinden dolayı onu gözleriyle öldürmek istiyorlardı. Yani gözleriyle ona nazar ediyorlardı ve kıskanıyorlardı. Eğer Allah Allah'ın koruması olmasaydı ona fenalık yapacaklardı. Yüce Allah hasetçinin şerrinden kendisine sığınmamızı emretmektedir. De ki, karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkartan sabahın Rabbine sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlık çöktüğü zaman bastıran gecenin şerrinden, sihir yapmak için düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden ve kıskandığı zaman kıskanç olan kişinin hasedinden Allah'a sığınırım.
Bu surenin son ayetinde haset eden kimsenin hasedinden Allah'a sığınılması açık açık emredilmektedir. Bu sure Felak suresidir. Hasetçi Cenab-ı Hakk'ın kuluna verdiği nimeti çekemez ve o nimetin yok olmasını ister. Göz değmesi gerçek olmakla beraber asıl sebebinin ne olduğu bilinmemektedir. Onu ancak Yüce Allah bilir. Nasıl ki mıknatıs demirin kendisine çeker, fakat asıl çekme sebebi onu yaratan Rabbimizdir. Yani nazarda öyledir. Nazar, göz değmesi hak ve gerçektir. Hafız İbni Hacer diyor ki, kem göz ile nazar edip göz değdirmek toplumda var ve sabit olan bir şeydir. İmam el-Kurtubi de göz değmesinin sabit olduğunu zikrederek şöyle demiştir. Bu durum ulemanın ittifak ettiği bir husustur. Ancak biat ehli olan bir taife bunu inkar etmektedir. Onların görüşlerine karşı hadis-i şeriflerden pek çok deliller vardır. Yine bu olayları müşahede eden pek çok kimseler mevcuttur. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Onlar ise Allah'ın izni olmaksızın kimseye bir zarar veremezler. Aslı olmayan ve mesnetsiz bir şekilde inkar yolunu seçerek şeriata ve akla maruz karşı olan kimseye iltifat olunmaz. Allame İbn Kayyim diyor ki, vahiyden, dinden ve akıldan nasibi olmayan bir taife göz değmesi işini geçersiz saymışlardır. Onlara göre bu nazar değme işi ancak bir evhamdan ibarettir. Onun aslı yoktur. Bunlar akıl ve nakil bakımından insanların en cahilleridir. Utanma bakımından da insanların en kabasıdırlar. Sıfatlarıyla, fiilleriyle ve tesirleriyle onlar ruh ve nefisleri bilmekten uzaktadırlar. Akıllı olan kimseler her ne kadar göz değmesinin sebebi ve tesiri hakkında ihtilaf etseler de nazar meselesini inkar etmezler. Hafız el-Hattabi de göz değmesi gerçeğine değinmiş ve şöyle demiştir. Kem gözle nazar eden kimsenin hain bakışı karşısındaki şahsa zarar verir. Gözü değen bazı kimselerin anlattıklarına göre bir şeye gıpta ile bakıp imrendikleri zaman onların gözlerinden bir hararet çıkmaktadır. Göz değmesi ile ilgili olarak pek çok hadisi şerifte vardır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nazar olayının yaşanan bir gerçek olduğunu dile getirmiş ve şöyle buyurmuştur. Göz değmesi hak ve gerçektir.
Göz değmesine karşı yine yaratan Rabbime sığınırız. Nas ve Felak surelerini bol bol okuruz inşallah.